Dikkat edelim. Evet, şimdi çözelim. Biraz daha büyütelim sizin için. Şöyle yapayım. Evet. Şimdi burada dikkat ederseniz belirli bir desenimiz var arkadaşlar. Şimdi desen nasıl devam ediyor? Kalp, kare, daire, üçgen. Yani şuradaki şekillerin tamamı aynı. Buradaki şekillerin tamamı aynı. O zaman buradakiler de aynı. Burada daire var, kare var arkadaşlar. Sonra yeniden kalp var, kare var. Sonra daire olacak. Bak burada daire var. Sonra da üçgen olacak. Daire üçgen olanlara bakıyorum. Burası daire üçgen değil. Bunu iptal ettim. Burası daire üçgen değil. İptal ettim. Ne kaldı? A, D ve E kaldı arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Şöyle gösterelim. Evet, devam ediyorum. Şimdi alt kısma bakıyorum. Üçgen, daire, kare, kalp. Üçgen, daire ne gelecek? Kare, kalp olacak. Burası olmaz o zaman. Bunu da iptal ettim. Sonra ne olacak? Üçgen daire ile başladığımız için üçgen daire ile devam edeceğiz. Ama buradan neyle devam etmiş? Kalp kareyle. Bu da olamayacak. Cevap demokrasinin D'si doğru cevabımız olacak arkadaşlar. D doğru cevap. Devam edelim. Şimdi de bunu çözelim. Evet, biraz dikkat edelim arkadaşlar. Niye rekord mu yapıyoruz? Niye kayıt ediyoruz? Daha sonra izleyesiniz diye arkadaşlar. Evet, beraber çözelim. Şimdi kesilen parça olduğu için arkadaşlar dikkat ederseniz soru işaretli yeri bulacağız. Şunlar zaten desenimize uymuyor. Şu ve bu. Şimdi desene uymuyorsa o zaman iki tane şık kaldı. Kesilen parçanın evet, desenlerini şöyle tamamlıyorum. Burada iki tane küçük üçgen kalması lazım. Şunun gibi. Ama burada daha büyük olmuş. O zaman bu da olamayacak. Cevap bombenin B'si doğru cevabımız olacak.
Zaten şöyle düşünürseniz bazı arkadaşlar C demiş. C kısmının şurası da uymuyor arkadaşlar. Burası daha büyük. Bak burası daha küçük olmuş. Evet. O zaman cevabımız bombe olacak. Bombe bir cevap. Şimdi bunu gelelim çözelim. Haydi bre pehlivan ve prensesler. Evet. Evet arkadaşlar, dikkat edelim. Ve beraber çözelim. Şimdi burada tabii ki desenleri veya geometrik şekilleri böyle devam ettirmek lazım çizgilerini. Bunları nasıl yapacağız? Şimdi iç tarafta bir dikdörtgen var. Ben bunu tamamlamaya çalışayım şöyle. O zaman bu şekilde tamamlayacağız. Bakalım aynısı var mı? Burada var. Burada da var ama burası biraz çapraz gelmiş. Bunu iptal ettim arkadaşlar. Bunu iptal. Ayrıca burada da aşağıda kalmış. Yukarıya doğru olması lazım. Bunu da iptal ettim. Burada da yok. Bunu da iptal ettim. Daha sonra diğer dikdörtgenimiz nereden geçiyor? Tam buradan. Evet, bunun gibi. Ama burada bu şekilde geçen bir çizgi yok. Bunu da iptal ettim. O zaman cevap Adana'nın A'sı olacak. A diyenlere aferin. Bu biraz karışık olur. Evet, bunu çözebiliriz. Evet, bunu çözelim. Ama dikkat edelim tabii. Evet, beraber çözelim. Burada tabii dikkat etmeniz gereken kısım ne? Desenler ve desenlerin uzantıları. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar şuradan yukarıya doğru bir çizgi çizdim. İlk desenimizi tamamladım. Buradan da çizdim. Yani iki tane çizik olacak bu şekilde. Tamam. Burada dikkat ederseniz şu iç kısımda şöyle göstereyim. Pardon, şöyle yapayım.
Şu iç kısımda bir çizgi daha var. Ve şuradaki dikdörtgeni tamamlıyor. Aynı keza burada da yine dikdörtgeni tamamlayan bir çizgi var. İkisi de aynı boyutta. O zaman şurada olmadığı için bu iptal. Bu ters olduğu için bu iptal. Kaldı 3 tane şıkkımız. Tabi C ve D'yi ne yaptık? Eledik arkadaşlar. Şimdi biraz şekil açılsın diye yeniden açtım. Pardon. Evet, C ve D'yi elediğimiz için şimdi diğer şıklara bakacağım. Dikkat ederseniz şurada dikdörtgenimiz var. Küçük bir parçası görünmesi lazım. Burada büyük bir parça olduğu için bunu da eledim. Ne kaldı? 2 tane şık kaldı. Ne B mi E mi doğru cevap? Ona bakacağız. Burada tabii ki dikkat ederseniz şu kısım tamam var. Ama burada şu kısım yok. Şunun devamı yok. Bak burada var. Onun için E de olamayacak. Cevap B şıkkı olacak. B diyenlere aferin diyorum. Devam ediyorum. Son soru. Evet, zor bir soru geldi. Son ama zor. Evet, bunu yapalım. Sence çok mu kolay? Bakalım. Evet, online derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. Tabii bu eski, yani önceden başlayan grubumuz. Pazartesi, çarşamba, cuma günü. Yeni başlayacak olan, yeni başlayan grubumuzda salı, perşembe, cumartesi günü. Onların dersi de akşam saat 7-8 veya 8-9'da yapılıyor. Yine bu şekilde online canlı ders olarak. Evet, devam edelim. Şimdi soruyu nasıl çözeceğiz? Deseni tamamlamamız lazım. Şıklardan da gidebiliriz. Mesela ben şıklardan gideyim bu sefer sizin için. Şimdi buradaki desen buraya uygun değil. Çünkü buraya yaptığımız zaman bu şekilde arkadaşlar. Ama içeride de desenlerimiz var değil mi? Bu şekilde gelen. O nedenle C şıkkı olamayacak. C'yi eleyebiliriz. Bu kadar basit. Burada tabii ki şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz buradaki soru işareti bulacağız ya. Aynısını şuraya da çizsek. Örnek olarak şöyle göstereyim.
Evet, orayı görmüyoruz ama burayı görebiliriz. Dikkat ederseniz şeklimiz burada da çıkıyor. Yani zihnimizle biz burayı da bölerek yan taraftaki desene de bakarak boş kesilen kısmı da bulabiliriz. Dikkat ettiyseniz bu hangisine benziyor? Aferin. Doğru. Cevap E şıkkı olacak değil mi? Bak burada bir yaptığım hareketle birlikte rahatlıkla çözmüş olduk. E diyenlere aferin. Sorun değil. Evet, online derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. Yeni açılan grubumuz da var. Katılmak isterseniz DM'den direkt mesaj atmanız yeterli. Evet, bunu da çözelim. L şıkkı neden yok? O kadar uzun şıklar koyamıyorum. Yoksa görünmez arkadaşlar. Evet, bunu da çözüp ondan sonra dersi bitireceğim. Bir tane daha yapayım. Gönlümden koptu Ali Tak. Evet, dikkat edelim. Beraber yapalım. Nasıl yapılıyormuş. Dikkat ederseniz kesilen parçanın bu tarafı ne olacak? Kırmızı olacak. Yani sol kısmı kırmızı olacak. Hop, cumburlop bu gitti. Hop, şu gitti. Kırmızı olacağı için bu gitti. Kaldık. Evet, hangi şıklarla? Evet, B ve E şıkkıyla kaldık. Şimdi bakalım doğru cevabımız neymiş? Ve burada sıralama var. Kırmızı, yeşil, sarı, yeşil, mavi. Burada bir kırmızı daha koymuşlar ama bizim burada bir kırmızımız daha yok. O nedenle E de olmayacak. Bunu da sildim. O zaman cevap bombenin B'si olacak arkadaşlar. Teşekkür ederim yeni yılımı kutlayanlar için. Evet, online dersler devam ediyor arkadaşlar. Yine yeni açılan grubumuza herkesi bekliyorum. İyi akşamlar diliyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.